Hafta sonu bir karşılaşma oynadık. Adana Demirspor karşılaşması. Ligin açılış maçı. Galibiyetle başlamak en büyük arzumuz, isteğimizdi. Oyuna da iyi başladığımızı söyleyebilirim. Yani taktiksel anlamda da oyuncular istediğimiz her şeyi sahaya yansıttılar. Maçın başlarında golü de bulduk. Moral, motivasyonumuz da üst seviyeye çıktı. Daha sonra oyunu kontrol eden, oyuna istediği bir yön veren ve rakip yarı alanda oynayan bir Bursaspor vardı. Skor avantajını daha da yukarı çekebilirdik. iki üçü de bulabilirdik. İlk yarıda yakaladığımız pozisyonlar vardı. Değerlendiremedik. Oyunun ilk yarısı açıkçası istediğimiz seviyede ve düzeyde gitti. İkinci yarıya geldiğimizde devre arası oyuncularımıza zaten bir on on beş dakikalık bölümün çok önemli olduğunu, rakibin belki bu bölümde baskılı başlayabileceğini, bizim de oyunu tutarak, özellikle oyunu tutarak kontra ataklarla belki ikinci golü bulabileceğimizi konuşmuştuk. En önemli kritik nokta çok erken. Yani ikinci, üçüncü dakikada, ikinci yarının ikinci, üçüncü dakikasında maalesef kalemizde golü bulduk. Daha sonra belirli değişikliklerle tekrar oyunu dengelediğimizi düşünüyorum. Daha sonra bizim de pozisyonlarımız var. Direkten dönen bir pozisyonumuz var. Tekrar öne geçebilirdik. Bireysel bir hatadan ikinci gol tekrar geriye düşmemize neden oldu. Geriye dönmeye çalıştık. Genç bir takımız. Üçüncü gol tamamen direncimizi düşürdü. Genel hatlarıyla baktığımızda ciddi anlamda olumlu sinyaller aldığımız bir karşılaşma olduğunu söyleyebilirim. Tabii ikinci yarı üç gol yememiz sanki yani oyunu tamamen Adana Demirspor'a vermiş imajı da oluştu ama ben buna çok katılmıyorum. Oyunun belirli bölümlerinde biz de rakip alanda ciddi pozisyonlar ve organizasyonlar yarattık. Maalesef golü bulamadık. Dediğim gibi rakibe de aslında çok net rakibin organizasyonuna gelerek bizi ciddi anlamda baskı kurduğu ve pozisyon yakaladığı oyun olmadı. Bizim bireysel hatalarımızdan genelde rakibe pozisyonlar verdik ve maalesef kalemizde golleri gördük. Bunlar hakkında tabii ki çalışacağız. Neleri daha iyi yaptık, neleri daha iyi yapabiliriz onları da çalışacağız. Maçta yaptığım, yaptığımız hataları zaten görselde oyuncularımıza göstereceğiz ve sahada da onları çalışacağız. Çünkü bunları bir daha yapmamız gerekiyor ki bu seviyede olmaması gereken hatalar. Ama dediğim gibi çok az bir çalışma süremiz vardı oyuncularla. Biz inanıyoruz. Evet kaybettik ama çok ciddi ve olumlu sinyaller aldık. Bu doğruları mümkün olduğu kadar yukarıya çıkarmak en büyük amacımız. İyi oynadığımız dakikaları yetmişlere seksenlere çıkarabilirsek zaten saha içinde de istediğimiz sonuçları alabileceğimizi ben düşünüyorum. Belirli eksikliklerimiz var. Mevkisel anlamda da eksikliklerimiz var. Dayanıklılık ve saha içi organizasyonunda eksikliklerimiz var. Ben bunu geçen hafta da dile getirdim. Şimdi o Onur var elimizde ama Onur mukavelesini feshedip takımdan ayrıldığı için hazırlık kampının hiçbir bölümünde takımla çalışmamış. Biz geldikten sonra sadece maç haftası takımla antrenmanlara başladı ve hazır değildi. Onur'la başlamamız mümkün değildi. İçeride de bir şey üretmemiz gerekiyordu. Emirhan orta saha oyuncusu, pozisyon bilgisi iyi bir oyuncu ve Emirhan'ı oraya kaydırdık. Belki bazı dönem dönem belirli sıkıntılar yaşadı ama genel olarak iyi oynadığını düşünüyorum. Kanatlarda belki bazı problemimiz var. Özer'i oraya kaydırdık. Yani belirli defoları kapatmaya çalışırken başka yerlerde farklı de- defolar ortaya çıkıyor.
Sadece Onur değil, bizim Serdar Özkan ve Aykut da takımla bu bir aylık süreçte hiçbir şekilde antrenman yapmamışlar. Yani takım antrenmanı yapmamışlar. Serdar zaten biliyorsunuz hastalık geçirdi. Aykut'un geçen seneden gelen bir adale sakatlığı var. Adalesi yırtılmış. Üçü de son bir hafta bizimle antrenmanlara başladılar. Onların bir hazırlık süreci var. Onları da hazırlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda da mevcut oyuncuların içerisinde en iyi sağlıklı, en verimli kadroyu sahaya sürmeye çalışıyoruz. Bu süreç biraz böyle geçecek. Ben geçen hafta da söyledim. Bizim her anlamda ben camiamızdan biraz sabır istiyorum. Yani bizim bir süre ihtiyacımız var, belirli bir süre. Ama her maç, her geçen maç bu dakikaları arttıracağız. Ama milli maç arasından sonra hiçbir şekilde, hiçbir bahane üretmeden tam anlamıyla organizasyon anlamında yüzde yetmişleri seksenleri bulan her anlamda bir Bursaspor olacağını ben net bir şekilde söyleyebilirim. Bu süreye kadar da biz maksimum puanı toplamak istiyoruz. Sürpriz var mı derken aşırı derecede sürpriz yok. Bakıldığın zaman takımların belki Samsun Altay maçını da ben izledim. İki tane belki çok transfer yapmış ve yatırım yapmış üst lig hedefi olan takımlar. Dünkü Balıkesir Giresun maçı biliyorsunuz. Balıkesir'in üç dört tane geçen seneden yabancı oyuncusu var. Geri kalan altyapı oyuncuları. Giresun tahtayı açamadı. Herhalde açmışlar ama maça yetiştiremediler. Bu hafta tüm oyuncuları oynayacak. Onlar da ciddi yatırım yaptılar. E diğer maçları da takip ettik. Bolu, Keçiören Gücü. Yani bu üç dört haftadan sonra ben birçok taşın yerine oturacağını düşünüyorum. Yani ligin gör-, görünen kısmı anlamında. Ama biz de bu dört haftalık süreçte ne, her ne olursa olsun mazeret üretmeden de maksimum puanı toplamaya çalışacağız. Tahta açılır açılmaz tabii ki yönetim kurulumuz bununla alakalı uğraşıyor. Bizim işimiz saha, biz sahaya organize olmuş durumdayız. Açılsa da açılmasa biz elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Elimizde çok iyi oyuncular var. Gerçekten kaliteli, genç ve tecrübelilerle beraber. Ben geçen hafta da söyledim. Yani genç oyuncuların fiziksel ve mental hazırlığı çok önemli. Biz bu iki eşeğe çok önem veriyoruz. Zaten yeterlilik anlamında iyiler. İyi oldukları için zaten buradalar. Onlardan benim asıl amacım yani açılmasa dahi mevcut kadroyla beraber o hedefin peşinde koşmak, kesinlikle o hedefi bırakmamak ve o hedefe tutunmak, sıralamadan her ne olursa olsun. Artı ikinci yapmamız gereken mevcut vitrine genç oyuncular çıkarmak. İşte şu anda Ali Akman oynuyor. Onun gibi yirmi yaş altı çok kaliteli oyuncularımız var. Onları vitrine çıkarmak. Bursaspor'un ve Türk futbolunun hizmetine sunabilmek. Çünkü kulübün mali tablosu ortada. Kulübün de bunlardan ciddi anlamda mali geri elde etme, elde edebilmesi. Çünkü bu, bu potansiyelle ciddi oyuncularımız var. İki tane amacımız var. Dedim bir yarışmacı grup olmak. İkinci hedefimiz de bu oyuncuları vitrine çıkarmak ilerleyen süreçte. Ama bunları da sağlıklı ortamda öne çıkarmak gerekiyor. Yani o, o ortamı onlara hazırlamak gerekiyor her anlamda. İnşallah bunları hazırlayacak ortam önümüzde, önümüzdeki süreçlerde fırsatlarımız doğacaktır diye düşünüyorum. Altınordu çok genç ve dinamik bir takım. Yani senelerdir Hüseyin Hoca ile çalışan, dokuz on yıl oldu sanıyorum. Yani sürekli aynı organizasyon. Belki sirkülasyon yapıyorlar. Her yıl iki üç oyuncu gidiyor, üç dört oyuncu geliyor. Ama saha içi organizasyonu her zaman olan bir takım. Diri, genç, dinamik bir takım.
O maç Adana Demirspor maçının hikayesiyle bu maçın hikayesi çok farklı olacak. Yani Adana Demirspor takımı zaten biliyorsunuz çok ciddi yatırımlar yapan ki altı yedi tane de yine çok ciddi transfer yaptı. Altınordu bu tarz bir takım değil, yatırım yapan ama saha içi organizasyonuna güvenen bir takım. Onlar kadar dirençli olmamız gerekiyor. Bizim için belki de en önemli maçın kritik noktası bu olacak. Onlar kadar koşmamız, onlar kadar mücadele etmemiz ve saha içi organizasyonlarında da çok öne çıkmamız gerekiyor. Çok zor bir karşılaşma olacak. En az Adana, Adana Demirspor maçı kadar zor olacak. Ama onları da seyrediyoruz. Onların da artıları eksileri var. Biz de ona göre hazırlığımızı yapacağız. Oraya kazanmaya gideceğiz. İnşallah da bunu gerçekleştiririz. Kubilay ayrılacak gibi duruyor. Yani Kubilay'la alakalı, Kubilay'la konuştuğumuzda Kubilay'ın yani net bir şekilde ben söyledim zaten. Yani aramızdaki konuşma yani açılsa da açılmasa da burada çok oynamayı düşünmüyor. Yani duygu olarak da burada değil zaten. Kubilay'ı biz yani ben planlarımda Kubilay'ı yok sayarak devam ediyorum. Çünkü her ne olursun ben her oyuncunun buraya mutlu ve sevgiyle gelmesini istiyorum. Bu formayı sahiplenerek sahaya çıkmasını istiyorum. O anlamda Kubilay aramızda olmayacak diye ben zaten daha önce de söyledim. Diğer oyuncularla alakalı şu an bir tasarrufumuz yok. Ben ama transfer tahtası açılsa dahi yani önceliğimiz buradaki mevcut durumun tamamen düzeltilebilmesi. Personel ve mevcut oyuncu kadromuzun. Yani bunların da halihazırdaki sıkıntılarının çözülmeden de ben buraya transfer istemiyorum. Geçmişte biz bu hataları yaptık. Yani burada herkes fedakarlık yapıyorsa ilk önce buranın mutlu edilmesi gerekiyor. Sonra da eğer ki oyuncu gelecekse buraya bu yapıya uygun oyuncu gelmesi gerekiyor. Yani burası şu an efendim ya maksimum dört beş oyuncu. Ya mevki vermek çok doğru olmayabilir ama maksimum benim düşüncem dört beş oyuncu. dört beş oyuncu da şöyle yani buranın mali yapısını bilecek. Ya buranın mali tablosunun güllük gülistanlık olmadığını, belki ödemelerin, oyuncular da bunu biliyor çünkü düzenli yapılmadığı, yani düzenli yapılmadığı derken yönetimin ciddi anlamda emek sarf ettiği ama belki biraz geriden gelecek, belki sarkacak. Bunları da problem etmeyecek, bunları bunları sorun yaratmayacak. Bu tarz oyuncular olacak. Önce kalite, önce karakterli sahiplenecek, sonra da takıma direkt katkı koyacak. Bu tarz transferler açıkçası ben yapmak istiyorum. Yani burayı dokuz on veya on on beş transferle çok fazla doldurup yani içerinin de havasını bozmak bana çok doğru gelmiyor. Çünkü bizim yaratmak istediğimiz bir kolej havası var burada. Abiler, ikinci sınıf, yani ikinci sınıf dediğim yanlış anlaşılmasın, hani yaş kategorisi olarak Emirhan, Sedat, yani bu tarz yirmi üç yirmi dört yaş aralığındaki Vakıfköy oyuncularımız ve yirmi yaş, yirmi yaş altı genç oyuncularımız. Biz bunların üçünü bir harman yapmak istiyoruz. Gelen oyuncular da buraya bu organizasyona uyması gerekiyor. Yani gelen oyuncunun burada farklı bir profile bürünmesini ben istemiyorum. Böyle olacaksa transfer olsun. Belki beş diyoruz, belki iki olur, belki üç olur. Yani yeter ki takıma uyum sağlasın ve katkı sağlasın. Bu tarz oyuncular olacak. Ama transfer açılma, açılsa da açılmasa da biz mevcut oyuncularımızla elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yönetimimiz uğraşıyor. Biliyorsunuz biraz maliyetle alakalı problemler var. Şehun'un e, net bir şekilde Fransa'dan da eski hocamız da istiyor onu. Le Guen de istiyor.
Oraya da gidebilir. Yani burada Shehu'yu ben açıkçası isterim burada görmek. Tahta açılmasa da çünkü transferi müm- mümkün. Gelirse bize katkı koyar. Çünkü karakterli ve iyi bir oyuncu. Çözülür mü çözülmez mi yönetimimiz uğraşıyor. İlerleyen süreçte hep beraber göreceğiz. Lisansı yetişmedi. Vefa kaliteli bir oyuncu. Vefa da kaliteli. Diğer gençlerimiz de kaliteli. Ya bu hafta lisansı yetişirse Vefa'dan faydalanabiliriz. Özellikli bir oyuncu. Ya, yani dediğim gibi vitrine çıkarmak istediğimiz oyunculardan bir tanesi de o. Diğerleri de var. Şimdi siz isim isim sorduğunuz için söylüyorum. Çok kaliteli bir oyuncu. Eksikleri var mı? Tabii ki var. Bu eksik, eksikliklerini de zaten onunla konuşuyoruz. O yönde çalışması yönünde telkin de ediyoruz onu ve o yönde de kendini geliştirmeye çalışıyor. Dediğim gibi bunları biz kullanacağız. Çünkü bunlar değer Bursaspor için. Gerçekten kaliteli oyuncular. Üzerinde duracağımız oyunculardan bir tanesi de o. Çok büyük beklentimiz var kendisinden.